Bunu senin için
Hadi bakalım çaylar geldi.
Bırak şunu, tamam.
Ver.
Çorbam da ateşte.
Dur yardım edelim abi.
Ver,
Bunları da ben alıyorum.
Şunları alayım.
Ben de alayım.
Bunun sahibi var mı? Ellerine sağlık Mazlumcuğum.
Afiyet olsun başkomiserim.
Ay.
Yanmayı sıcaktır ha.
Yanan yandı kardeşim bugün.
Öf hem de nasıl usta?
Servet yandı ya, benim içim soğudu.
Bitti değil mi artık baba? Uğraşmayız artık amcasıyla dayısıyla.
Bitti evlat, bitti. Artık bu sefer bitti, tamam.
Ya sorgusuna başlamışlar mıdır?
Birazdan girerler. Yığmıştır avukatlarını.
Önceden sakin takılıyordu. Bu sefer kesin yığmıştır.
Şşş. İsim işi ne oldu usta? Verdiniz mi kararınızı?
Verdik verdik Hüsnü. Sağ salim verdik.
Oo.
Vay, söylemeyecek misin?
Ay vallahi merak ederiz müdürüm. Ne olacak bebeğin ismi?
Mehmet olacak.
Güzel, güzel güzel bu. Çok güzelmiş.
Mehmet ha, Mehmet Balkan yakışır.
Çok güzel bir isim seçmişsiniz.
Memo'muz geliyor. Ay maşallah.
Sağ ol baba, sağ ol, sağ ol.
Baba, hazır toplanmışken acaba burada mı yesek yemeği ha? Ha?
Bilmem. Ekip ne der?
Vallahi şahane olur baba.
Ya güzel Bence de burada yiyelim.
Hep beraber gideriz mutfağa.
Olabilir yani.
Ya Başak evde yalnız. Ben çok kalamam da.
Ara gelsin usta.
Müdürüm.
E hatta biz alır geliriz, evde yatarız.
Evet.
Sahi mi ya?
E tabii ki müdürüm. Yormayız Memo'muzu.
Kim gidiyor?
Hadi toparlanın o zaman. hadi.
Kim gidiyor?
Alışverişe kim çıkıyor?
Biz hallederiz Mazlum'la. Yalnız başkomiserim biraz para verirse.
Öyle diyorsun yani. Yalnız kart var, kart vereyim. Yalnız çok şey yapmayın
Sen dur Hüsnü. Hüsnü sen dur.
Efendim?
Ben veririm.
Ha, o zaman tamam. Tamam hallediyoruz abi.
Hadi.
Oo, bol bol alın ha, bol bol. Şöyle herkese yesin.
Ay babam.
Kimse yok mu? Beni gören duyan yok mu? Rıza müdürüm! Rıza Baba! <laughs> Baba! Yetiş baba, neredesin? Kurtar beni Rıza Baba! <laughs> Biz böyle mi anlaştık ha? Olmadı. Anlaşmayı bozdun baba. Neredesin? Duymuyor musun baba?
Ben bunları abi.
Ekmekler de geliyor şimdi.
Bunu da.
Ver.
Üşümedin değil mi canım?
Yok canım, iyiyim, sağ ol.
Yiyorum zaten.
Hadi, hadi bakalım. Memo'yu aç bırakmıyorsunuz değil mi?
Sağ olun.
Çocuklar versenize buraya da hadi.
Verdiler oğlum.
Baba önce orayı hallettik, merak etme.
Sağ olun. Teşekkürler. Aşkım söylemişsin ismi.
<laughs> Evet evet, bayıldı herkes.
Sen pek bir şey yemedin.
Önce anneler ve çocuklar doysun.
Olmaz öyle, hadi hadi.
Ya yesene şunu Allah aşkına.
Alacağım alacağım ben. Şuraya götür şuraya.
Keyfin yerinde tabii. Biraz da şuraya geçsen.
Her zaman sen iyiysen biz de iyiyiz Selin Hanım. Peçete yok mu peçete? Bir getirsene.
Baba gelenlere bak.
Hayırdır inşallah. Dur bakalım. Anlarız şimdi.
Rıza müdürüm.
Savcım.
Hoş geldiniz savcım. Kemal Üstad sen de hoş geldin.
Afiyet olsun, selamlar.
Beraber olsun. Buyurun oturmaz mısınız?
Yok yok. Biz çok rahatsız etmeyelim.
Bir sorun mu var savcım?
Aslında maalesef var. Servet Karaca'nın mekanında bulunan belgelerin incelenmesi neredeyse bitti. Önemli delillere ulaşıyoruz. Bir kısmı çok tatsız deliller.
Ne gibi?
Buraya kadar boşuna gelmediniz herhalde. Açık açık anlatmak ister misiniz şunu?
Rıza Müdürüm. Ali Pınar Akdoğan ortak hesabına, yani kızınızın ve damadınızın hesabına Servet Karaca'ya bağlı hesaplardan 250 bin euro tutarında para aktarılmış.
Ne?
Nasıl yani?
Ne eurosu ya? Yok, mümkün değil ya böyle bir şey.
Biz de inanmak istemedik başta. Bir yanlışlık, bir tuzak var sandık ama...
Kızınız Pınar Akdoğan'ın imzaları. Bankadan parayı çekip kullandığı da ispatlı delildi. Bu durumda siz ve aileniz de incelemeye tabi tutulacaksınız Rıza Müdürüm.
Maalesef gözaltı kararı vermek durumundayız. Çok üzgünüm. Alabiliriz beyefendi.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi ya?
Beyler bir dakika. Olacak şey mi bu ya?
Ya kimi nereden alıyorsunuz? Bir dakika ya.
Ya herkes bir sakin olsun, tamam.
Ali, evlat ne oluyor?
Yok baba, olabilir mi böyle bir şey ya?
tamam, Tamam, tamam,
Yok hiç alakası yok.
Beyler, beyler aman diyeyim, kelepçe falan aman.
Kendinize gelin ya.
Vardır hepsinin bir açıklaması savcı bey.
Bir saniye, avukatlar olarak bütün delilleri görmek istiyorum, tamam mı? Lütfen.
Bunlar sonraki aşamalar. Hemen ifadelerini almamız lazım.
Ya kaçan göçen var. Ne oluyor ya?
Oğlum çekiştirmeyin. Ali abi.
Pınar'ı arayın, Pınar'ı. Merak etmesin.
Ararız, sen sakin ol.
Allah Allah, ne oluyor ya?
Ya bir durun. Allah Allah.
Nasıl el konuluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Biriniz bir şey açıklayabilir misiniz artık?
Emniyette yapılacak açıklama. Lütfen zorluk çıkarmayın. Aracın ruhsatıyla anahtarını alabilir miyiz?
Alırsınız. Alırsınız almasına da bir durun ha. Biraz sakin olun. Burası kimin evi? Haberiniz var mı sizin?
Benim babam Emniyet Müdürü Rıza Soylu. Asayiş Şube özel ekiplerin başında.
Haberimiz var hanımefendi. Eşiniz de Ali Akdoğan.
Yok, açmıyorlar telefonların ikisi de. Kesin bir terslik var. Bakın Nedir bu aceleniz ha?
Özgür.
Birazcık daha bekleyin.
Evet, Zorluk çıkartmayın.
Mutlaka bir terslik var.
Ne oluyor ya?
Kelepçe mi?
Hanımefendi lütfen elinizi uzatır
Ne yapıyorsunuz siz?
Hanımefendi lütfen zorluk çıkarmayın.
Hey durun!
Arkadaşlar, arkadaşlar bir açılın.
Geç şöyle.
Tamam, bir sakin olun, tamam mı?
Sok o kelepçeyi. Ya babamlar nerede? Ne oluyor böyle Selin?
Hepsini anlatacağım, bir sakin olalım, tamam mı?
Ne sakini? Delireceğiz burada. Ne sakini?
Ayla abla, çocuklar korkacak. Yapma ne olur. Efe, hadi anneciğim sen kardeşini al. Hadi girin içeri.
Ya babam nerede, dedem nerede?
Anneciğim hadi, hadi. Hadi beni dinleyin. Hadi girin içeri siz.
Durumu biliyorsunuz, gözaltı kararı var. Biz de işimizi yapıyoruz komiserim.
Tamam ya, biliyorum, tamam. Senin işine engel olan yok ki zaten. Siz arabayı alın, geçin arabanızı, biz Pınar Hanım'ı getiriyoruz, tamam mı? Hadi.
Beyler, üzmeyelim birbirimizi, hadi.
Tamam.
Hadi.
Sağ olun, hadi sağ olun. Tamam, geçti.
Biriniz söyleyecek mi bize artık ne olduğunu? Babam nerede? Ali nerede? Ne oluyor?
Ali'nin vekaleti de sende değil mi?
Evet, onun da Pınar'ın da.
Pınar. Peki Pınar'dan haberin var mı?
Evden almaya gitti bizimkiler. Galiba organize şube de oradaymış.
Korkmuşlardır. Bizi aramış, ulaşamamışlardır herhalde.
İlgileneceğiz hepsiyle Rıza Baba, merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız, hep birlikte.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum, eksik olmayın, sağ olun. Sana güveniyorum Başak. Başımıza büyük çorap örmeye çalışıyorlar. Engel olmazsan bu iş yalnız bizim ailemizle bitmez. Hepimiz altında kalırız bunun. Dikkatli olun, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin siz.
Sağ ol, sağ ol.
Siz inanıyor musunuz bu suçlamalara? Bırakın kanunu kitabı. Yüz yüze soruyorum burada. Rıza Baba Servet Karaca'dan rüşvet alacak. Ha? Olabilir mi böyle bir şey?
Bize kanaatimizi mi soruyorsunuz başkomiserim?
Ya yemişim kanaatinizi. Böyle saçmalık olmaz. Biriniz de adam gibi çıkıp hadi oradan diyemediniz mi ya? Onu soruyoruz.
Komiserim, üslubumuza biraz dikkat edelim.
Bakın, uslup sonra savcım. Önce şu hakikati bir konuşalım. Yani Servet çamur atacak. O çamur da Rıza Baba'nın hatta ailesinin üzerinde kalacak. Hesap bu mu?
Yani bankaymış, evrakmış, bunları da kılıfına uydurdular diyelim. Yani yetecek mi bizi lekelemeye?
Biz elimizde delil olmadan Rıza Soylu gibi bir müdürü ailesi de dahil itham edebilir miydik? İş ciddi olmasa bu noktaya gelebilir miydik?
Başlarım öyle ciddiyete. Servet sorguda saçmaladı diye buralara geldik biz. Bir de ben gireyim. Hadi benim yüzümü anlatsın bakalım. Buyurun gidelim beraber. Ak mı kara mı çıksın ortaya.
Hayır, sorguya giremezsiniz.
Neden?
Çünkü o sorgudan başka her şeye benzer.
İtleri saldık, taşları bağladın mı diyorsun savcım? Hayırdır? Telefon falan mı geldi bir yerden? Ne oluyor?
Engin Müdürüm, böyle devam edemeyiz. Ekibinizi uyarmanızı tavsiye ediyorum.
Savcım, herkesin sinirleri gergin. İstemediğimiz sözler çıkabilir ağzımızdan. Ya sorguya soruşturmaya giremiyoruz anladık. Ama en azından Servet'in ifadesi alınırken izleyebiliriz. Öyle değil mi? Bakın, Rıza Baba demek bu ekip demek. Neyle suçlandığımızı bilmeliyiz.
Evet savcım. Bence bu makul.
Sadece siz izleyebilirsiniz Engin Müdürüm. Diğer arkadaşları bu işe karıştırmayalım. Aşağı geçiyoruz. Sizi bekliyoruz.
Ne bunların derdi ya? He? Neyin peşindeler? Servetle mi yıkacaklar Rıza Baba'yı?
Suyu bulandıralım da ne tutsak kar. Hesap bu usta.
Ya Allah aşkına ya bir sakin. Şş, bakın ikinize de söylüyorum. Böyle kimseye bir yardımımız olmaz. Ya savcıyla mı kapışalım, Maliye Bakanlığı'yla mı? O zaman Rıza babaları kim kurtaracak? Ha? Ailesine kim sahip çıkacak?
Ha ne diyorsun yani? Susup oturalım mı?
Burası bende. Bu Servet ne yumurtluyor aşağıda öğreneceğim. Siz de gidip şu banka işini kurcalayın. Para pul. Ne dümen çevirmişler bir anlayalım.
Rıza babaları ailecek kafesleyecekler. Biz evrak mı kovalayacağız? Anladım.
Yahu kardeşim ne gerekiyorsa onu yapacağız. Girdik bir taşın altına beraber kalkacağız. Ama sakin. Allah aşkına Mesut.
Doğru diyor. Asmakla kesmekle olmaz. İşi mahkemeye varmadan durdurmak lazım. Hadi toparlan çıkalım.